Herkese merhabalar. Aydın Didim Akbük'teyiz. Sizlere bugün site içerisinde denize yürüme mesafesinde, merkezi konumda, doğanın eteklerinde çok güzel bir tam müstakil villa tanıtmaya geldim. Fiyatımız yedi milyon beş yüz bin T L. Eşyasız olarak eşyalı fiyatı ise sekiz milyon T L arkadaşlar. Akbük'ün merkezindeyiz. Hatta buradan Soğuksu plajına yürüyerek gidip gelebilirsiniz. Hemen altımızda da semt pazarı ve Akbük'ün otogar alanı ve tüm ihtiyaç noktalarına, kurumsal marketlerin hepsine de yürüme mesafesinde. Şuradan da baktığımızda çok güzel böyle bir doğa manzarası var. Akbük'te iki üç günden beri güzel yağışlarımız oldu arkadaşlar. Bugün sizlere daire fiyatına müstakil bir arkamda görmüş olduğumuz villayı tanıtacağım. Site hakkında verelim. Sitemizin içerisinde toplamda otuz altı adet böyle villalarımız var. Aidatımız bin yüz T L ve orta kısımda da çok güzel bir yarı bir olimpik havuz alanımız var. Sitemize ait iki tane de otopark alanımız var. Bize otopark alanımız bu taraftaki alana daha yakın. Buradan da yürüdüğünüzde havuz alanına girip çıkıp geliyorsunuz arkadaşlar. Çevreye baktığımızda şu an bugünkü günümüzdeki piyasaya baktığımızda hatta iki gün önce sizlere yedi buçuk milyona üç artı bir daire tanıtmıştık. Piyasadaki rakamlara baktığımızda şu an kelepir bir villa diyebileceğimiz villa arkadaşlar. Fiyat yedi milyon beş yüz bin T L. Bunun üzerinden çok cüzi bir pazarlığımız var. Eşyalı fiyatı ise sekiz milyon. Şimdi yavaştan bahçe alanına doğru girelim. Bakın böyle bir müstakil bir bahçe alanımız var. Site içerisinde böyle teras alanı, çok geniş bir teras alanımız var. Üst katta üç odamız var. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Aşağıda şömineli bir salon alanımız var. Açık Amerikan mutfaklı salon alanını büyütmeyedir bir metrekare aitimiz var. Buradan yaya giriş alanımız, hemen çelik kapımız burada. Hemen baktığımda benim sağ tarafımda çok geniş bir toprak peyzaj alanımız var. Daha demin bir aşağıda gördüm. Bir site sakini buraya çok güzel bir e, kamelya yapmış. Kış bahçesi tarzında yapmış. Hem yaz kış oturabileceği bir alan. Burada böyle baktığımızda toprak alanımız var. Bahçemizin içerisinde çok güzel nar ağaçlarımız var. Zeytin ağacımız var. Yani muhakkak ki site yönetimi de o zeytin ağaçlarını, e, yağlarını topluyordur. Sizlere e, yönetime aidat olarak geri geliyordur. Şöyle baktığımızda da şöyle binanın nem rütubet almaması için de otuz santimlikte böyle etrafı da korumaya alınmış. Burası biraz yağıştan dolayı biraz çamur olmuş. İçeriye şimdi gireceğim için bu tarafı göstermeyeyim sizlere. Çok güzel nar ağacımız var, incirimiz var. Etrafımızı da böyle kapatmaya, hani kişileştirmeye serbest. Yani sen burayı istiyorsan e, çim çitlerle veya limonla falan kapatabiliyorsun, limon çamlarıyla. Farklı farklı çalışmalar olmuş ama e, renk tipi uygulaması var açıkçası. Baktığımızda renk tipi uygulaması var. Şimdi burada bir tane duş alanımız var. İki villada gelirken gördüm. E, buradaki duş alanını içeriye almışlar. Yani zemin katta bir duş W C yaratmışlar. Tabii W C'miz zaten var ama içeride duş istiyorsanız da E, burayı da içeriye almışlar veya isterseniz de siz P V C ile burayı kapatıp havuzdan geldikten sonra o klorlu suyu üzerinden arındırabilirsiniz. Bakın burada da herhalde, e, herhalde bu sondaj suyu bahçe tarafını sulamak için de güzel bir hortum bırakmışlar. Şimdi gelelim. Bakın binamızın dış tarafında şöyle de alır mısın İbo'cum? Binamızın dış tarafında bir masraf yok. İç tarafında işte bir mutfak yenilemesi, e, V C'lerin yenilemesi gibi bir masrafımız var. Ama bahçe alanı çok güzel. Toprak alanımız çok güzel. Bir geniş bir toprak alanımız var. Arka ön e, balkon alanına kadar göstereyim sizlere. Narlarımız çok güzel. Ya şöyle bir baktığımızda çok güzel bir nar ağacımız, zeytin ağacımız var. Evin içerisinde oturduğunuzda böyle kendinizi bir botanik bir bahçe alanında hissedeceksiniz. Önlü ve arkalı taraftan da havuz yoluna doğru gidebiliyoruz. Bakın böyle. Şimdi site içerisinde e, drone görüntülerini de göstermeye çalışacağım. Bu teras alanında çok güzel böyle bir yaşam alanı kurmuşlar. Yani çok geniş bir, bir nereden baksanız bir seksen metrekareye yakın bir e, teras alanımız var. Şimdi buradan girelim mi? Hadi gel buradan girelim. Tekrar dolanmayalım. Şimdi geniş bir balkon alanımız var. İşte balkonu iptal edip, çünkü arka tarafta kamelya alanı olduğu için direkt salonu büyüten içerimizde site sakinlerimiz de var. Şöyle içeriye girdik. Hadi sağ ayağımızda bismillah dedik. Güzel bir e, salon alanımız var. Hemen yan tarafta bir mutfak alanımız var. Hemen yan tarafında da güzel bir şömine alanımız var. E, şu an e, baktığımızda eşyalı hali e, sekiz milyon T L. Eşyasız hali yedi milyon beş yüz bin T L. Yani ben sizin yerinizde olsam eşyasız almayı şey yaparım. beş yüz bin liraya kendi eşyalarımı alır dayar geçerim açıkçası. Tabii bir yedi yüz elliyi de bulabilir ama en azından kendi eşyalarmış olabilir. İşte oturma düzeni, e, üçlü bir kanepe, berjer, T V, sehpa, hemen yan tarafında yemek masası koymuş. Burada bir şöminemiz var. Arka kısımda da bir mutfak dolabımız var. L bir açık mutfak dolabımız var. Güzel aslında yazlık bölgeler için daha küçük e, mutfaklar da gördük. Bunu ileride de büyütebilirsiniz açıkçası buraya kadar da. Çünkü biz e, ileride böyle bir aldık evimizi, tadilat yapmak istiyorsunuz ama buraya kadar uzatın. E zaten arka tarafta da bir bahçe alanımız var. Balkon istiyorsak orada da oturabilirsiniz ki e, Pimapen'i açtığında tekrar burası da balkon olmuş oluyor. Çelik kapı girişimiz burada. Hemen zemin katta bir tane ve e, çamaşır makinesi alanımız burada. Bakın merdiven altına buraya yapmışlar. Merdiven altında çamaşır makinesi yıkama alanımız. Burada da bir tane duş alanımız var. Evet. Duş alanımız. Hemen burada bir e, klozet alanımız. Kapı arkasında da bir lavabolarımız var. Biz dışarıda şey bahsettik ama zaten burası duşu varmış ya. Ben herhalde alt kısma diğer villayla karıştırdım. Burada zaten duşumuz varmış. Evet. Yukarıya çıktık.
Koridorda hemen çıkmadan önce size şöyle bir koridor metresini göstereyim. Yaklaşık olarak bir dört metrekare koridorumuz var. Hemen bir oda, iki oda, üçüncü odamız var. Burada da bir tane genel kullanım banyo alanımız var arkadaşlar. En küçük odadan başlayalım. Hatta sen oradayken şöyle bir etrafı göster. Burada bir tane bir açık balkon alanımız var. Doğa manzaralı arkadaşlar. Böyle iç içe de değil aslında, iyi olmuş. Burada bir tane şu an ilk odamızdan başlayalım. Hatta bak Vestel'in kliması da takılı. Tek kişilik yatak alanımız hemen bu tarafa doğru da yapılmış bir e, gömme dolap şeklinde gardırop alanımız var. Bir tane de komodin koymuşlar arkadaşlar. Güzel bir olmuş. Evimizin hemen ikinci odasına bakalım. Aslında alacağın direkt komple. Burada da bir tane tek kişilik yatağımız var ama istenirse pencere alanına doğru, yani bu tarafa doğru buraya bir ikilikte bir e, yatak koyulabilir. Hemen kapı arkasında aynı şekilde bir gömme dolabımız var. Yani dolaplar ekstra bir yer kaplamamış. Gel şöyle bir göster. Seyircilerimiz görsün. Bak dolaplar ekstra bir yer kaplamamış. Gömme dolap şeklinde olmuş. Güzel olmuş arkadaşlar. Fiyat yedi milyon beş yüz. Burada bir tane genel kullanım banyo alanımız var. Baktığında böyle bir jacuzzi'miz, klozetimiz. Burada da e, içeri girmen lazım. Termosifonu gösterelim. Burada demir dökümlü termosifonu ve güzel de bir lavabolarımız var. Tabii ki bunların yenilemesini sizlere tavsiye ediyoruz ikinci el villalarda. Burası da evimizin ebeveyn banyolu ana yatak odamız. Çift kişilik yatak başlığımız, iki tane komodinimiz. Burada bir tane klimamız takılmış. Burada yine e, gömme dolap tarzında yani dizayn edilmiş güzel bir gardırobumuz var. Tabii ki kapak yenilemesi yaparsanız, iç malzemeleri değiştirmek isterseniz değiştirirsiniz. Burada da evimizin içerisinde ebeveyn banyomuz var. Yani evin içerisinde üç banyo, iki W C var. Yani burada W C yok. iki W C'miz var arkadaşlar. Genişte bir açık balkonumuz var. Şu an villanın hani önümüzdeki villalardan dolayı buradan tam da böyle güzel bir deniz manzarası var. Tabii ki biz o manzarayı sizlere kameradan iyi yansıtamayacağız. Yerinde geldiğinizde burayı da seyir balkonu olarak kullanabilirsiniz. Muhteşem bir yukarıda zaten yukarıya çıkacağız. Hemen şu ön villayı gösterir misin? Bak şurada çok güzel bir şekilde e, kapatmışlar. Böyle çok güzel bir kendine yaşam alanı koymuşlar. Karşı bir komşumuz yapmış, yan komşumuz yapmış. Yani site içerisinde emsal örnekleri var. Yarın bir gün bir şey olur mu yapıyoruz dersiniz. Ama site içerisinde emsalleri var zaten. Şimdi teras alanına çıkalım. Çok bir uzun video olmasın. Kısadan sizlere anlatacağım. Bak buraya güzel bir dekorlarınızı koyabileceğiniz bir alan var. Yukarıya çıktık. Dev gibi ya. İki tane kale koysam burada maç oynanır resmen açıkçası. Çok geniş bir alan var. Yani nereden baksan seksen metrekareye geçkin bir alan var arkadaşlar. Yani burada yapacağınız örnek bana tavsiye şu ön alana kadar oda yapıp bu ön alanı teras yapıp yani kendinize oturup mangalınızı yapmaya, kafa dinlemeye bir alan yapabilirsiniz. Üst tarafı da buraya oda şeklinde dizayn edebilirsiniz. Burada da ufak bir lavabo alanımız var. Akbük'ün kalbindeyiz. Kısmi böyle bir aradan da deniz manzaramızı, hatta bu kısma geldiğinizde daha güzel bir Deniz manzaramız var. Bak önümüz komple ne güzel yapmışlar. Hep de aynı renkte yapmışlar. Şöyle bir sırıtmamış. Bak şurayı göster bir hocam. Burayı göster. Şunları göster. Bir tane de o kamelyalı evi gösteremedik herhalde. Sizlere gelince aktif olarak gösteririz. Biz tanıtımımızı yaptık. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Emsali yok bu fiyatta. Alıcısına canı gönülden hayırlı olsun. Hoşça kalın.